Hook.
Bu ne la, Hogwarts'a mı geldik?
Harbiden yalnız. Bir şey oldu. Gel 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 gel.
Ananın amını gördün mü? Ölmedi.
Saklan.
Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyor. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyor.
De bombayı ne olduğunu gördün mü benim öldüğümde? Yok, yanımdaydı zaten de yere bıraktım. O yerde çırpınıyordu ya orospu çocuğu. Yerde çırpınırken bombaya bir koydu beni. Koyayım. O yüzden öldüm ben. Tipe bak amına koyayım. <laughs> Götüne soktun amına. Acaba? Yok benim ama. Aa, giriliyormuş. Neredesin, görüyor musun beni?
Oğlum bu yavaş ya. Kanka arkanda. Hangi canavar?
Slenderman.
3'te vardı ama 4'te kalmadı galiba.
Canlı
1 liralık bir satış yaptım. İki de eyvallah. 8 liralık satış yaptım. 8 liralık satış yaptım. Allah bereket versin. Güzel. Gelen var.
Ne yapıyor bunlar ya?
Bunlar ne amına koyayım? Neredesin? Fullendi lan.
Bana da geldi şu yeşil zımbırtı.
Gel sana biraz basayım. Ha, şu an basamıyorum herhalde. Dur basıyormuşum. Eğil bakayım bir.
Ne yapacaksın bana, ne yapacaksın? Lan ooo.
Annenin amı. Lan bırakın amına koyayım, imdat.
Bir canım kaldı. Sakın bana şey yapma, bakma amına koyayım. <laughs> Q'ya bas tutayım seni. Q'ya bas.
Ananı sikeyim tutamadım. Allah.
Ananı sikeyim. Çayını çorbanı al aga. Yavaş yavaş kaldıracağız abi. Yavaş yavaş kaldıracağız. Ananı sikerim. Adem.
Efendim.
Ne oldu?
Ördekle biraz kapıştık da <laughs> ortalığı dağıttık ama şuraya bak.
Heh.
Şunu alabilecek miyiz ya?
Aynı anda tutalım mı?
3, 2, 1. A. Ha.
<laughs> Zart diye koy.
<laughs> İstiklal Marşı mı? Dur ben de tutayım mı?
Tut ucunu ucundan sok. Boşluğa sok.
Aynen aynen onu yapacağım. Hop.
Oo!
<laughs> Ya
Kanka kalk!
Hayır. Ya bunu sik.
Ne oldu?
Paramparça etti her şeyi.
Şaka yapıyorsun. Allah.
Ne sikeyim bir şey var orada.
Ne oldu lan? Annenin ama!
Marketten sepet alacağız ama 30-40K ediyor herhalde.
Ve o da denk gelirse bu arada.
Sepeti ne yaptınız ki?
Lan ananı sikeyim.
Aha.
Üfleme
Aha. Aa pardon pardon pardon.
100.
Bana can bassana biraz. Lan geliyor geliyor. Emre.
Tamam da tamam. Ananı O güzel lan şeyi ittirdi.
2000 lira gitti ama.
Sus sus. Kör bu duyuyor sadece.
Bak bak nasıl dikkatli dikkatli taşıyor bak.
Bir de default renk de böyle gri teneke.
Kendi malı olsa, kendi malı olsa bu kadar dikkat etmez aga.
<laughs>
Hızlı gel.
Tamam. Aga şunu koyayım mı?
Koy aga.
Burada ya yol yok amına koyayım.
Bir tane daha malzeme var onu. Aa!
Ananı sikeyim.
Aa!
<laughs>
Çok korktum.
Ne oluyor amına koyayım?
Abdullah reload yaptı herhalde.
Ne?
Abdullah bir gelsenize lan Emre.
Ben niye gelmiyorum lan?
Gel gel Emre gel gel. Şu ne lan Abdullah?
Ne oldu?
Lan oğlum ne yazmış lan, gel gel lan.
Are you still watching Mose Fighting Volume 2?
Allah Allah sikeyim. Anam.
Amını sikeyim. <laughs>
<laughs> Emre de bilmiyormuş amına koyayım. <laughs> Yavaş kim geliyor? Arabacı başıma.
Arabacı başarılı. Osmanlı'da lootları toplayanların şeyi arabacı başıymış yani.
Beyler beyler kaçın beyler. Arabayı kaçır.
Asiktir.
Testere kadın geliyor. Kanka sprintim. <laughs> Ona gülüyorum amına koyayım.
My companions for self-destruct sequence cancelled.
Emre gel. GG mi aga?
İyi sayacı görüyor musun?
Evet.
2, 1,
Eyvah koş lan koş. <laughs> Adam Abdullah.
Adam bu.
Akın dön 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 dön.
Seks, seks. Ah ses birik, ses birik.
Aman.
Abdullah yarrağı yedik. Götümü siken yok mu? Ananı sikeyim.
Al.
Öldüm.
<laughs>
Tam görev adamı ya.
Aga akını al.
Alacağım.
Akın.
Aman, bak gitme gitme gitme.
Aa, aa, kurbağa.
<laughs>
Temiz mi?
Temiz.
Ya sen ölmedin mi?
Yok yok. Aa kurbağa.
Aa!
Kim öldü?
Akın.
Emre yüzünden öldün ha.
Kanka.
Oğlum.
İyi mi aga, serin mi?
İyi iyi.
Abi bir şey gel. Lan git. Atla atla, hala orada duruyor ama.
Hayatta olan var mı?
Ben.
<laughs> Yatışa bak. Ay sikeceğim bahtımıza adam amına koyayım. Bunlar geldiğinden beri oyun oynayamam.
Afiyet olsun da.
Adam akıllı kuru yemiş yiyemedik ya.
Nasıl siktir onu?
Akın'ın klibinde şey aldım ben.
Kafalarınıza sokam ya.
Arkası şu dolabın içinde bir sürü şey var.
Oha. İlk kez bu kadar.
Ananı sikeyim.
Abdullah da mı öldü? Alt F4'ü koyacağım şimdi amına koyayım.
Yok ya. Abi cüceler piyanoyu vuruyor, kafayı yiyeceğim.
Gel usta gel.
9K olmuş ya.
Orada abi alabilirsin oradan. Bitti mi şimdi? Vay anasını ya.
Abdullah lagına. Lagına sokayım Abdullah ya.
Hayır
Biraz Emre nerede? Adem. Öldü mü?
Yok, stun yedi. Aa öldü lan. Yat aşağı Tosun Paşa.
Oç. Sen mi bırakıyorsun, ben mi bırakayım?
Sen bırak aga, bırakıyorum ben. <laughs> Oğlum!
Lan! Sen bırak dedin amına koyayım.
Evet.
Sen bırakıyorsun, ben bırak. Ama.